Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Photoshop C S altı indirilir onu göstereceğim. Öncelikle bu linki e, internete veya herhangi bir web tarayıcısına giriyor, giriyoruz. Ben bu linki videonun açıklama kısmında vereceğim. İnternete girdikten sonra bu linki böyle bir site çıkacak. Bu sitede beş saniye bekledikten sonra burada dosya indir seçeneği olacak. Dosyayı indirdikten sonra masa üstüne atın. Ben sizin için önceden indirmiştim. Sonra indirdiğiniz dosyayı açın. Açtıktan sonra iki tane böyle dosya klasörü çıkacak. Burada en altta yani Adobe Photoshop C S altı klasörünü masa üstüne alın. Burada bizi çok az bekletecek. Masa üstüne geldikten sonra klasörü açın. Açtıktan sonra burada bir sürü dosya klasörü çıkacak. Ee, burada büyük harflerle yazılmış P S C S altı klasörünü basın. Küçüğe basarsanız e, Photoshop C S altı e, çıkmaz. Basıyoruz. Biraz bekletecek. Ee, burada istediğiniz e, dili seçin. E, Photoshop C S altı kullanırken hangi dili kullanmak istiyorsunuz o dili seçin. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe de var. Ben Türkçe seçeceğim. Burada böyle bir şey çıkacak. Evet'e basın. Biraz bekletecek. Burada böyle bir şey çıkacak. E, merak korkmayın. Bu bir şey değil. E, tamama basın. Biraz bekle-, bekletecek. Görmüş olduğunuz gibi Photoshop C S altı açıldı. Açılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Photoshop C S altı açıldı. Şöyle büyütelim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olursunuz çok sevinirim. Ve şunu da demek istiyorum. Artık yirmi aboneyiz. Çok, sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.